Tünaydın. Şimdi Alzheimer oldum. Şey yapacağız. Ben ile Ayşe. Ayşe'yi birazdan görürsünüz. Gideceğiz Pendik'ten kumaş bakacağız. Çünkü soon. Neyse, Berfin'in yakında nişanı zımbırtısı falansı filansı var. Hiç anlamadığım işler. Ben de gelinin kız kardeşi olarak ve Ayşe de gelinin kız kardeşi olarak elbise dikeceğiz ve kafamıza sim boşaltacağız.
Arkadaşlar ben Lara'yı çok seviyorum. Aşığım yani. Beşinci ablam. <laughs> Söyleyemedim.
O benim e, ikinci kız kardeşim Berfin'den sonra. Biz Ayşe ile şöyleyiz. on beş yaşımda falandım. Onlar bizim alt kata taşındılar.
Sen on beş yaşındayken mi tanıştın?
on beş yaşımda falandım. Şimdi yirmi üç yaşındayım. Yani aramızdaki bağı siz düşünün yani altlı üstüyüz yani. <laughs>
Arkadaşlar Lara çok güzel. Ben güzelliğine aşık oldum.
Bu da bensiz yapamıyor ya.
Ay dur, çok parladı.
Tamam. Zaten eve geldik biz, çıktık, kapının önündeyiz. Aynen iyi yaptın.
Çok güzel ya. Ben bu kadar güzel olmazdım herhalde.
Canım vallahi bilmiyorum ya. Ben daha eve çıkmadım.
Kusursuz bir insan. İnşallah duyuyorsundur bunları aşkım.
Neredesin? İşte mi? Bir de ki ne bu? Şöyle. Bak şimdi.
Bunun içi nerede?
Tamam, anladım.
Büzgü mü?
Büzgü büzgü.
Büzgü veririz. Büzgün üstünden de bu çıkar dedim. Hani harika oldu biliyor musun?
Ha, müthiş bir şey oldu.
Çok iyi.
Müthiş oldu. Benim kumaşım da bu.
Wow.
Böyle. Ya aşağı yukarı aynı model yaparız muhtemelen. Bu çok güzel. Şuna bakar mısın?
Ama bir şey değil mi? Bak böyle korse şeklinde.
Ay evlendi Lara, bununla sana gelinlik diksin Ayşe.
Lara'nın gelinliğini dikerim bu arada.
Ayşe benim, ben bir şey söyleyeyim.
Yaparım.
Geçen gün Allah belanı versin bunu düşündüm. Evlenirsem gelinliğimi Ayşe'ye diktiririm dedim.
Yaparım bu arada. Hiç sorun olmaz. Bunlarla yapılıyor.
Ben nasıl bir gelinlik istediğimi sana söyleyeceğim. Henüz bir damat adayı olmamasına rağmen ben bunu kararlaştırdım.
Bundan iki par.
Bunları gerçekten çok güzeller.
Gerçekten kendi yapıyor.
Ben yapıyorum. Dur öbürlerini de getireyim.
Anneciğimin el emekleri.
Benim şaşırmam peki. O kadar çok şaşırdım ki.
Manyak iyi ya.
Elbisemin çantasını buldum.
Aa.
Evet.
Evet Ayfer.
Şu an buldum. Şu an oturdum.
Biz şimdi gidiyoruz gelin hanıma.
Eşofmanla.
Elbise bakacağız. Yalnız gelin gelinin kız kardeşi heyecanı doğru bir şeymiş. Çünkü gelinin kız kardeşlerinin elbisesi gelinden önce hazır.
Evet.
Evet.
Aynen.
Çok da ilginç bir şey yani. Ben geride kaldım.
İlk
Benim hazırlanmam gerekiyordu ama olsun. Benden daha heyecanlısınız.
O benim umurumda değil.
Benden daha heyecanlısınız ha.
De.
Benim çünkü ilk defa bu kadar yakın bir arkadaşım evleniyor.
De.
Yani daha önce arkadaşlarım evlendi ama
<laughs> Şeydi, benim arkadaşlarım hiç evlenmiyor.
benim arkadaşım yok da.
Yok. Biz daha tazeyiz falan diyoruz. <laughs> Ama taze değilim.
Evet.
Ben çok eski olduğumu düşünüyorum. Hayır, seninle olan yakınınız, yakınlığımızın eski olduğunu düşünüyorum.
Ha evet, eski eski.
Çok eskiye dayanıp.
Kaç yıl oldu zaten.
Tabii hallettim onu.
Evet, e, kıyafet hakkında yorumlarınızı bekliyorum.
Slayleyecek.
Güzel. Ay ya, tasarımınıza inanıyorum.
Yani nişanda slayleyecek.
Makyajına inanıyorum, saçına inanıyorum. Bence okey.
Peki bizim kıyafetlerimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Lara sen yorumunu yap önce kendi kıyafetinle ilgili.
Ben terzime güveniyorum.
Bence yapabilecekler. Ben inanıyorum. Ama Lara'nın elbisesine bayıldım çünkü bu rengin açığı. Toz pembe.
Ben de zengin rengi giydim arkadaşlar.
Hadi mi oynayacağız?
Sırf Ayşe'yi gıcık etmek için benimkine bayıldı bak.
Abartıyorlar.
Ben Berfin'i şu kadar tanıyorsam. <laughs>
Bence en güzel ben olacağım.
Şey, canlı yayın mı ortada?
Gelinin kız kardeşi.
Orası net.
Bence de.
Ben kafama hangi renk sim döksem onu düşünüyorum.
<laughs> Bir de gelin topuzu yapıp yaptığımızı düşünsene.
Lara gümüş.
Hayır, bence son anda biz beyaz elbiselerle düğüne giriyoruz.
Lara gümüş net. Sevgilim herkese gül verecek. on beşte on beş.
Diğer bir puan aldı benden.
Ya.
Diyarcığım güllerimizi bekliyoruz.
Evet, tekli gül böyle.
Gülmek almakında yapmak tıkında ol hemen.
Anne!
Yapmak zorunda ol.
<laughs>
Al onu.
Anne!
Evet tamam. Diğer günleri aldı.
O çok iyi. Evet. Ve hepinize tek tek verecek.
De- devamındaki benim planımı söylemiyorum çünkü bunu um, damat tarafının bilmemesi lazım ve damat tarafı videoyu izlerse <laughs>
İzlerse olmaz.
Bir tık zor olabilir.
bizim <laughs> bizim e, bütün söz günündeki planlarımızı öğrenirler. Oraları keseceğim.
Bu kadar.
Evet. Bu kadar söyleyemem her şeyi. Diğer kusura bakma damatsın, seni seviyoruz da bir yere kadar. <laughs>
Yaparız ya. Ben inanıyorum. Biz üçümüz, biz üçümüz kardeşiz.
Darısı Lara'nın başına ama böyle bir on sene sonra. Şimdi değil. Şimdi değil. on sene sonra.
E neydi? You are... Neydi lan?
You are my sister mı?
Evet.
Neyse.
Şöyle, e, biz Haziran'a düğün elbisesi ayarladık ve bugün az önce Berfin bana dedi ki ben Nisan'da evlenmek yapacağım ve belki de seneye Haziran evlenmek yapacağım.
Mayıs'ın.
Ben dedim ki what? <laughs> What are you talking about?
Şimdi. Onlara kalsa yarın düğün.
Evet.
Evet bu arada.
Gerçekten.
Geldim böyle. Böyle oldu. Yemin ediyorum sana.
Ay bismillah.
Bak yemin ediyorum.
Ee, bu şey mi? Ee, çığlık iki falan.
Ya yemin ederim ya.
Her şeyin inan bir bilimsel açıklaması var ama seni inandıramayacağım için.
Çığlık.
Ama şu anda bunun olması normal mi?
Yavrum benim, bu ev var ya, bu ev ya bildiğin Kraliçe Victoria döneminden <laughs> kalma olduğu için hani elektrik tesisatı bozuk olamaz mı?
Ya ne alaka?
Çok karanlık odalar ya. Makyaj falan yapamıyorum.
Tamam hadi ışığı diyelim ki.
Bak benim iş yerinde abiye buydu.
Tam ışığı diyelim ki öyle.
Çok iyi.
Şeyde seçtiğim işte böyle bir şey istiyorum işte, anladın mı?
E, kapı olayını nasıl anlatacaksın?
Kapıya bir şey çarpma mı?
Evet.
Rüzgar vurmuştur.
Ya ya yürü git ya. <laughs> Diyorum ki şu oldu.
Bak şundan.
Bak göster kamerayla şurayı.
Bak kolumu şöyle yapabilirsin.
Bak.
La havle ve la.
Gördün mü?
Evet. Tamam Ayşe, bitti mi?
Ya inanmıyorsun
Tamam, inandık
Sen de
ya.
ya.
inanma. İnanmadığın hiçbir şey yoktur zaten.
İnandık.
Ben sana inanmıyorsam sen yoksun. Ben seninle gece iki buçuk saat Isaac Newton bilim felsefelerini konuştum.
Sonra
İnanmadığın hiçbir şey yoktur.
ben salona geçtim. Berfin yatıyor, hiç umurumda değil. Ben de böyle ağlıyorum hüngür hüngür korkudan. Ama hiçbir şekilde bana dönüp bakmıyor.
Bana da bakmıyor şu an. <laughs> Ayşe ben sana şey göstereceğim.
Şöyle.
Gelinliğimi.
Evet bakalım.
Hatta bak benim
Ayşe böyle bir şey.
Oha.
aşklık şaka mı?
Ben de böyle yapacağım. <laughs> Lara çok güzel.
D R.
Ama senin düğünün nasıl olacak?
Aşkım fikrim yok.
Şimdi bak hadi her şeyi bırak, evimi gör.
Nikah mı olacak yoksa düğün yapacak mısın?
Bilmiyorum ki Ayşe benim benim ya ben bir tane gelinlik çok beğendim, tamam mı?
Ne bu?
Ayşe dedim ki ben evlenirsem bana bunu dik dedim. Bana diyor ki senin düğünün nasıl olacak?
Bir on boyuyla annemi bekliyorum.
Buradayım anne.
Ay, ay.
<laughs> Anneler günü kutlu olsun.
Ay, teşekkür ederim bir tanem. Ay ay ay.
Kiko.
Ay. <laughs> Canım sizin de çok güzel bugün.
Abi hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk. İyi misiniz evlatlar?
Ne yapıyorduk biliyor musun dayı?
Heh.
Semah dönüyorduk annemle.
Aa, var, var. Siz ne alabilirsiniz ya? Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü bir gün değil, üç yüz altmış beş günü evlatlığını yaparsan e, anneler günü anneden onay alabilirsin.
Aynen. Yaparsan ben de anneleri yaparım.
Bir gün gelip kutlayarak onay alınmaz.
O da aradı şimdi Erzincan'dan.
<laughs> He. Evlat.
Dayıcığım her anneler günü babalar günü yaparım. Senin de anneler günü kutlu olsun. Çünkü sen hem annelik hem babalık yaptın bizim hepimize.
Çok teşekkür ederim. Aynen.
Ay.
Teşekkür ederim evlat. Güzel video.
Annem benim ya.
Ben, ben, ben de buradayım.
Dayıcığım bir şey sorabilir miyim? Biz de seninle röportaj yapalım.
Ben de buradayım. Belki bugün anı olarak kalırsa, hani ben e, kameraman olarak görünmüyorum ama görünmek istedim.
Şöyle bir röportaj yapayım sizinle.
Tamam.
Çok fazla bizi videoya çektiğiniz, fotoğraflarımızı çektiğiniz için bu soruyu yöneltiyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde harita mühendisliği okumasaydınız sosyal medya ya da televizyonla alakalı işte bir bölüm okumak ister miydiniz?
İsterdim.
Gerçekten mi?
Çok güzel bir gazeteci olurdum. Ee, yazılarımla yön verirdim halka.
Doğru.
Kameraman olsam da çok güzel görüntüler çekerdim.
Mantıklı.
Çünkü hep e, her şeyi ölümsüzleştirdim.
Evet.
Çok uzun süreli çekimlerimden e, oluşan bir arşivim var.
Mis gibi, mis gibi.
Lara şunu
Bu zeytinleri Aliye Altınoluk'ta yaptı. Tadım yapacağız. Bir şey diyeceğim.
nasıl yapmışım ya Lara, nasıl güzel yapmışım.
Ali ellerine sağlık.
Anne ah. Dur ay tabak vereyim.
Benim gerçekten hayatımda yediğim en güzel zeytin. Yani bir zeytin ne kadar güzel olabilir? Nasıl güzel olabilir?
Buyurun. Sudan.
That is the thing. You know what I'm saying?
Böyle yeniyor mu? Yıkayacağız mı anne?
Ben böyle yerim. Yenmez mi anne?
Yenir Ali, yenir yenir. Yıkadık mı?
Ay muhteşem.
<laughs> Nesneyi elimden aldı gördün mü?
Hmm.
Kanka manyak iyi.
Anne.
Manyak.
Kanka bak sana yemin ederim Homeros, Zeus, Hira. Biri yani Yunan tanrıları bu zeytini görse der ki wow. Ama seni sevmezler, sen Makedonsun. Makedonlu Yunanların arası bir süredir iyi değil. Sen gel bakayım zeytin nasıl yapılır tarif ver.
Lara.
Ben
Kaan ne yapıyorsun?
çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim canım. Şey diyeceğim, bize altı tane lahmacun atabilir misin? Birazdan ata gelip alacak.
Tamam, altı tane.
Altı tane.
Tamam.
Tamam yavrum, öpüyorum, hadi iyi çalışmalar.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de. Dararararam. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşlar şimdi göstereceklerime inanamayacaksınız.
Ya.
İnşallah nasıl yapacağız?
Aman tanrım. Bir kim?
Yemek yapmakında yapmakındayım. Evde yapmamakındayım.
Bir...
Burada yapmakındayım.
Dur ben sana
Annem burada görürse var ya.
Annem şoka girmiş. Zaten beni fark etmedi. Ben burada yemek yapıp buraya hiç bakmadı. Hani evet.
ben sandım bana geldi sanıldı ama
Yemek yapma ihtimalim olmadığı için.
Ama yemekte bugün ne var?
Evet.
Köri
Baran.
Kremalı makarna.
Şöyle soslu makarna mı?
Evet.
Baran'ın en sevdiği.
Ee, sen yanlış söyledin, ben de öyle söyledim.
Lara uzun makarna karıştırma.
Ne?
İnşallah güzeldir. Sen yanlış söyledin, ben de öyle söyledim.
Dostum bize yanlış olmaz. Olmuşsa bir yanlışlık olmuş.
Sen tut köri.
Shiplediğim insanlar.
Ben kibar karıştırınca elimden aldı.
Köri bitti.
Curry finito. Curry kadia.
Ya köri.
Hell yeah.
Oha.
Karıştırayım mı? Bütün yemeği ben yaptım. Birdenbire geldi ve bunu karıştırmaya başladı.
Kanka sen böyle karıştırmıyorsun. Uzun makarna.
Sonra kendisi yapmış gibi gösterdi.
Ben yaptım arkadaşlar.
Süt koyayım mı az?
Gördün mü?
Hayır.
Attım bu arada story'e.
Beni mi attın?
Evet. O